Durubu minatım, kan bu Amerika'dan kildim. Ona bu videoga sahatılın sangarabın. Ona bu YouTube kanal ihin elbəh video video ların gına gına vakıpın bu Ona bu üçü geyim yakı. Ona bugün e, olduğu e, atılların e, ona üçüge çavaş tola ona saha tola yaka bastın bastın kere tolar an doyduğa ona sa, saha a tolerar ähm äh erger sangarobun ton äh kun ay sangar sangarokpun süp one ähm ähm buyul saha sirger barokpun məğribin äh one ähm 에, айлғаға бар уақытпен сөп тон татаға тата саха сирегер тұрар оны тата тата олус әлбе әлбе айылға та тұрар оны бұ үшіге кәрі меға отан Ee, iti, e et euh soir saha sir tumnay e, bir sir Oton e, saha sir eğer eee atıruca yegar e, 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 bagar bagarımın e, e, olduğu e, e, üçü geydik e, e, kırı hübün e, otan sayın e, e, iti itinik bolu vaka söp otan e, köhün e, olduğu e, olus tümlü bolu vaka söp otan e, miyaka e, bu e, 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 üçüge bol vaka söp otan e, bastakı e, e, kem ihin e, e, iti e, kemge e, bar vakın bagar butim. otan bu üçüge bu kere e, ona e, Rusya Rusya e, rasya ta, e Olus sirl sirl sirlerlerlerlerge barvak pın oton çavaş atılan bidigin de sangara sangara vak pın oton çavaş atılan saha atılan kurduk suh mıka oton çavaş atılan bir öy için varet varet bitim otan çavaş çavaş tala için bir öy bolu vakasıp ona bu üç bu uhun sua uhun sua otan türt öyle sahatalar için öhünç otan o zaman mıca övehe övehe kalanga kurduk pun otan saha tıl tıl tılanan oldu üçüge bilgin boldu kasıp ona Uh, uh, biligin torab bar vaqtinsop wana uh, kun ayi uh, ona bar vaqtin uh, uh, sop wana uh, uh, bu video ihin uh, sa uh, uh, sahad, uh, talagar, uh, uh, sa sa togar as sangar sangar sangarobun wana bu uchugi wana um, uh, biligin uh, Videonu, videonu, e videon büt, videonu eee büter bin ona eee mağtal